Merhaba arkadaşlar. Rüyada çamaşırı yıkayıp kiri çıkaramamak arkadaşlar tahmin edebileceğiniz gibi sorunu çözememeye ya da sorunun uzamasına, çözüm sürecinin uzamasına işaret eden bir rüyadır. Çabalıyorsunuz, çabalıyorsunuz, çabalıyorsunuz ama olmuyor, olmuyor, olmuyor. Olur inşallah. Ya bu dünya hayatının vallahi bak. Ya şimdi insan ölümü diler mi? Ara ara böyle bir ölüm fikri geliyor ama sonrasında diyorsun ki işte en küçük günahtan bilmem oranın bir günü buranın bin gününe eşit, yanacaksın. Yani ne gerek var yanmaya? Yahu şimdi 31 yaşındayım, rahat bir zamanlar namaz kılıyordum. 28 sene yok ya, 7 yaşında farz namaz. Dur bakayım hesaplayayım bir. Rahat bana bir 18 senelik namaz borcu çıkar. Şimdi 18 senelik namaz borcu. Arada bozduğum oruçlar olmuştur. Onu da hesaba kat. İşlenen günahlar, harama bakma vesaire en çok yapılan şeylerden. Yani sevgili arkadaşlar, ölümü isteyelim de hani nasıl isteyelim? Öbür taraf daha karmaşık. <laughs> Yani bu tarafta işte banka borçlarıyla vesaireyle yaşamak daha mantıklı geliyor gibi. Yani bilemiyorsun. Sıkıntı sıkıntı, dünya sıkıntısı ahiret sıkıntısından daha iyi midir? Dünya mı daha cehennemdir? Öbür taraf mı? Öbür tarafta ateş var ama sadece şey değil yani. Ateş olarak da düşünmeyin. Cehennem konusu daha apayrı bir konu arkadaşlar. Uzmanlık gerektiren bir konu. Çünkü insanın en küçük korkularının bile ceza olarak geleceği söylenir. Yani sadece ateş nar olarak düşünmek amatörlük olur ki seni cezalandıran insan değil Allah. Senin en küçük korkularını da bilir. İçten içe seni yiyip bitirecek kaygılarını da bilir. Her şeyi bilir. Allah'ın istediği gibi kul olmak kolay mı? Değil arkadaşlar. Yani Allah'ın istediği gibi kul olamazsın. Kolay değil, imkansız. Bak, kendi peygamberini Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in kızdığı konu ne? İşte bir gözleri görmeyen adam geliyor, bana İslam'ı anlat diyor. Hazreti Peygamber de dininin müdafası ve dininin yükselmesi için orada Mekke'nin ileri gelenleri var. O amaya vakit ayırsa o adamlara vakit ayırmayacak. Şimdi sırası mı diye yüzüne ekşitiyor. Yani o kadar da özgürlüğü olsun.
Ama Allah diyor ki, kızıyor. Hangi ayette o? Peygamber yüzüne ekşitti diye. Yani Hazreti Peygamber'in düşüncesi o adamlar Müslüman olursa kabilesiyle birlikte yüzlerce, binlerce kişi de Müslümanlığı kabul edecek. Onlar önder. Öbür tarafta ama var. Ama Allah diyor ki zor zor. Allah mükemmelliyetçi. Mükemmel olmanı istiyor senden. Yani zor nereye oluyorsun? Zor arkadaş. Allah'a kul olmak dünyanın en zor işi. Kolay değil. Kolay değil. Yani nereye kolay? İslam kolaylık dini de Allah'a kul olmak kolay değil ki. Kurallar çok katı. Yani Allah'ın istediği gibi kul nereye oluyorsun? Çok zor. Vallahi çok zor ya. Yani şimdi İslam kolaylık dini tamam mı? Okey, onda okeyiz de. Arkadaş Allah'ın istediği gibi kul nereye oluyorsun ya? Vallahi çok zor. Zor zor. Vallahi zor. Allah kirlenmeden yaşamanı istiyor senin. Kolay mı bu zamanda kirlenmeden yaşamak? Her şeye mecbur ediyorlar seni. Düşün, bir yerde işe girdin, işsizsin, hadi bir satış pazarlamaya girdin. %1500 mecbursun yalan söylemeye. Sana emredilen o. Yapmayacaksan yapmayacaksın. Defolup gideceksin. Ondan sonra ev sahibi seni dövüp evden çıkaracak. Ondan sonra bilmem başına türlü kötülük gelecek. Nasıl Allah'a kul olmak nasıl kolay? Değil. Hatta imkansız, bu çağda çok zor. Yani paran olacak, inzivaya çekileceksin, öyle yaşayacaksın. Allah senin açığa bakmanı da istemez. Hadi internete girdin. Nereye bakmıyorsun? Nereyi görmüyorsun? Paran olacak, bir sürü paran olacak. Allah'ın istediği gibi öyle yaşayabilirsin. Paran yoksa imkansız. Yaşayamazsın arkadaş. İş arkadaşların dışlar. Allah'ın istediği gibi yaşamaya başla bakalım. Başta iş arkadaşların başlar, dışlar, sonra patron dışlar. İşten kovulursun, işin yoluna girmez. Yalanla dolanla yürüyor her şey. Yani ondan sonra günaha batmışız. Batarız, ortam müsait. Yani umarım beni anlamışsınızdır arkadaşlar. Hani hayalperest olmaya gerek yok. Allah'ın istediği gibi kul olmak kolaydır filan demeye gerek yok. Hiç de kolay değil, hatta imkansız. Temiz yaşayacaksın. Nereye temiz yaşıyorsun? Canımız, adamı döverler ya. Doğruyu söylediğim için birçok kez zarar gördüm şu dünyada. Yalan söylemeyi de bileceksin uygun yerlerine göre. Ve işten mi kovulmadık, şey mi kovulmadık, hakarete mi uğramadık? İmkansız arkadaşlar. Görüşürüz, hoşça kalın.